Hepinize merhaba. Birçoğumuzun çocukluğunda izlemeye başladığı, birçoğumuzun en sevdiği dizi olan Walking Dead bu sabah beşte son buldu. Eminim birçoğunuz daha izleyemediniz çünkü izleyebilecek bir kaynak bulmak neredeyse imkansız. Ben de çok zor yollarla izledim yani sabah beşte. Ben de daha finali izleyemeyenler için biraz bahsetmek istedim. Videoda hiçbir şekilde spoiler olmayacak, gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Muhtemelen akşam finali konuşmak için bir canlı yayın açacağım veya en kötü bir video yayınlayacağım. Eğer izlemek isterseniz abone olabilirsiniz. Şimdi spoilersız şekilde final hakkında konuşabiliriz.
Öncelikle final bölümü hiçbir şekilde sizi tatmin etmeyecek. Çünkü final bölümünden daha çok yeni çıkacak dizilere bağlanmak için bir ara bölüm çekmişler. Bölüm o kadar sönüktü ki bir sahne hariç hiçbir yerde heyecanlanmadım. Hatta ben çok fazla ağlayacağımı düşünmüştüm ama hiçbir sahnede gerçekten duygu yoğunluğu bile yaşamadım. Tabii ki ağlatmak zorunda değil ama en azından bir küçük gözyaşı dökmemiz gerekiyordu. Çünkü biz bu karakterleri on bir senedir tanıyoruz. Hepsiyle aile gibi olduk. En ufak bir başlarına bir şey geldiğinde hop oturup hop kalkıyoruz. Ki ben böyle dizilere, filmlere çok bağlanan bir insan da değilim. Ona rağmen Walking Dead benim için çok önemli bir diziydi. Dizi kesinlikle böyle bir vedayı hak etmiyordu. Amaçları tamamen Walking Dead'in sütünü sağmak. Dizinin o kadar çok sütünü sağmak istiyorlar ki final bölümünü bile berbat ediyorlar. Koskoca final bölümünü yeni çıkacak dizilerin aracısı bir bölüm haline getirmişler. Eminim herhangi bir Walking Dead sezon finali bu finalden çok daha iyiydi. Bunun en büyük kanıtı da bölümü izlerken beş dakikada bir on dakikalık reklamlar çıktı. Herkes gerçekten izlerken isyan ediyordu. Evet, para kazanmanız lazım ama bunu biraz daha etik yollarla yapabilirsiniz. Bölüm boyunca gördüğümüz tek diyalog sahneleri Maggie ile Negan ve Carol'la Daryl'a ait. Onun dışında hiçbir şekilde karakterler arasında iletişim görmüyoruz. Bunlar da zaten yeni dizisi çıkacak. O yüzden bunların altyapısını hazırladılar. Ve konuştukları şey de aslında on bölüm yirmi bölüm önce çözülmesi gereken konulardı. Yani aralarındaki buzların çoktan erimesi gerekiyordu. Hani bilirsiniz Negan'la Maggie'nin klasik konuşmaları var. İşte Negan beni affedecek misin? Ben değiştim falan tarzı konuşur. Tamamen bahsettiğim şekilde diyaloglar gördük. Yani hiçbir değişiklik yoktu. Söylediğim gibi çok sönük bir finaldi. O yüzden daha izlemediyseniz lütfen beklentinizi düşürüp izleyin. Ki beklentimi ben de düşürerek izledim çünkü son sezon berbattı. Ama ona rağmen hala üzüntü içerisindeyim. Gerçekten çok iyi bir final beklemiyordum ama en azından şöyle altı yedi puanlık bir final beklerdim. Bu haliyle resmen üç dört puanlık bir final olmuş. Yani Lost'un final kötülüğüne yakışacak derecede bir finaldi. Zaten on birinci sezonun gidişatından böyle bir final çıkacağı aslında belliydi. Çünkü hikayeyi hiçbir şekilde ilerletemediler. Hatta Rick kaybolduktan sonra dizi hiçbir şekilde ilerlemedi. Hiçbir şekilde hikayeye bir katkı olmadı. Tamamen orman arasında koşuşan karakterlerimizi izlemiştik. Akşam ya spoilerlı bir şekilde konuştuğum bir video yayınlayacağım veya bir canlı yayın açacağım. Eğer izlemek isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Keşke bu şekilde bir veda olmasaydı. Keşke çok daha iyi bir bölüm izleseydik. Ama her şeye rağmen Walking Dead'i çok seviyorum. Son sezonlar kötü olsa da bize güzel bir iş izlettiler. Söyleyeceklerim bu kadar. Akşam görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.